Ayça, sen yaşlanacak mısın bir ara, bir fırsat bulup filan ya arada? Yani
Sen de hiç yaşlanmamışsın.
ben ne yaşam ben vallahi hele hele şu andaki halim 3 tane Drakula oynadıktan sonra BKM'nin sadece oyuncular için yaptığı partide disco dans kralı seçildiğim için sabaha kadar orada dans ederek evet sürünüyorum.
İşte bunlar seni genç tutuyor.
Evet.
Bence sürünüyorsun.
Amerika'da ne oldu?
Amerika'da ne oldu? Yarım kalan hayalimi gerçekleştirdim. Biliyorsun 2003'te dönmek zorundaydım. Green Card'ım olmadığı için. Sonra Amerika'da ne oldu? Erkek arkadaşımla birlikte orada yaşayan, uzun yıllardır orada yaşayan Türk bir erkek arkadaşımla birlikte ben dedim ben de geleyim, bir deneyelim, ben bir baştan başlayayım. Kendime eğitimlere verdim. 7-8 tane koç tuttum. 1,5 sene boyunca tamamıyla kendime eğitime verdim. Müzikal tiyatro, vokal koçluğu, kamera önü oyunculuğu, audition teknik.
Ama zaten eğitimliydin ve Türkiye'deki ender isimlerden biriydin bu konudaki.
Eğitimliydim. Evet ama Amerika'da bir şeyler yapacaksam ve uluslararası bir projede olacaksam birazcık onların oyununu oynamayı öğrenmem gerekiyordu. Çünkü ben gidip geliyordum zaten ve hani kimler nasıl auditionları seçiliyor, kimlerin menajerleri var, ajans sistemi, menajer sistemi, hani nereden başlamalı, işte bir Broadway'e çıkmak için tabii ki önce bir off-Broadway'e çıkmak lazım falan filan derken ben bir de kendimi bir oyuncu, bir şarkıcı, performans sanatçısı olarak nerede olduğumu görmek istedim. Bence delilik ama bence o deliliğin içinde şöyle bir şey olacak. Hayata bir kere geldik ve kendimi Türkiye şartları altında her ne kadar şanslı olsam da belli bir yerde, belli bir konfor alanında dönüp durduğumu fark ettim. Ve baştan başladım. Ben neredeyim? Ne yapıyorum? Çünkü burada diziden diziye gidiyorsunuz, tiyatrodan başka tiyatroya. Hani hep böyle bir konfor alanında olduğumu ve üretmediğimi anladım. Öyle bir buçuk sene eğitime verdim. Sonra bir menajerle anlaştım. O da pek kolay olmadı.
Menajerle anlaşmak da zor.
Çok zor. Seçiyorlar sizi, auditionlara giriyorsunuz.
Menajer seçiyor.
Evet. Aynen.
Menajer için audition'a giriyorsun.
Evet. Onların derslerine girdim. Kast direktörlerinden dersler aldım. Sonra bu auditionlar, yani Türkçe deyimiyle seçmelere girdikten sonra yaklaşık bir 80 seçmede yapamayacağımı anladım. Çünkü ben audition'a girerken, audition dediğinizde tape'te, yani sonuçta kendinize video çekiyorsunuz. Bir arkadaşınız size yardımcı oluyor. Birebir audition'dan bahsetmiyorum. Onda bile ben çok heyecan yaptım. Çünkü 18 sene sonra ben ne yapıyorum, ben yapamıyorum, ben oyuncu değilmişim moduna girip sonra o tokatları yiye yiye, geliştire geliştire, dersleri ala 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 sonra ilk callback'imi aldım. Sonra ufak bir reklam aldım. Bir şey derken Benim hayalim bir off-Broadway müzikalde başrol oynamaktı. Orijinal off-Broadway'de ve girdim. Kazandım.
Aa, güzel.
Evet.
İşte heyecanlı sonra.
Ama evet, ondan sonra prodüktör beni aradı. Sen kimsin diye direkt bana yani teklif etti. Callback almadan. Yani tekrar bir yani iki eleme geçtikten sonra genelde üçüncü ve dördüncü eleme oluyor. O üçüncü eleme olmadan direkt telefonla beni aradı. Ben dedi inanamıyoruz sana ekip olarak inanamadık dedi. Sen dedi seninle çalışmak istiyoruz. İşte şu tarihler bu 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 bu. Ben böyle ayaklarım yerden kesildi çünkü hayalim gerçekleşti. Gerçekten o müzikalde dedim ben kraliçeyi oynayacağım, oynamak istiyorum. Oldu, 6 ay boyunca o sürdü. Onun dışında Swan Lake Rock Opera diye bir off-Broadway müzikalde oynadım.
Harika. Bir dakika, ben tam kaçırmış olabilirim. Aa,
Kraliçeyi oynadım.
çok güzel.
Tchaikovsky'nin Kuğu Gölü Balesi'nin müzikleriyle bir rock tarzı böyle füzyon bir müzikalde kraliçeyi oynadım.
Evet. Cool gözüm. Ha. Oh, harika. Aa, şarkı söyledin. Aynı zamanda tabii ki.
Tabii ki, tabii ki. Müzikal. Evet, 90 dakikalık müzikal.
Müthiş tabii ki. Evet.
Aynen normal şarkılı, tekstli, bildiğimiz formatta bir müzikal.
Peki bunun sonucunda ne oluyor? Bunu merak ediyorum. Hani bu kadar zor bir süreçten sonra tamam rolü kaptın. Çok önemli. Peki.
Bunun sonucunda şöyle oluyor, Amerika'da kalmaya devam etmem gerekiyordu. Yani oyun kapandı, 6 ay sürdü.
Çocuktan mı ayrıldın?
Çocuktan ayrılmadım. Oyun bitti. <laughs> Oyun yani 6 ay kadar sürdü.
Herkesin oyunu bitecek canım.
Tabii.
Sen niye döndün diye soruyorum.
Ha ben niye döndüm? Çocuktan ayrılmadım. Şöyle oldu.
Çocukla beraber misin hala?
<laughs> Beraber. <laughs> Buradan selamlar.
Çocuk Türkiye'ye döndü mü?
Şu anda Amerika'da ama gelecek.
O da burada mı deneyecek şimdi?
O geliyor gidiyor. Biz bir geldik gidiyor. Yani böyle bir gitmeli gelmeli.
Aman en azından orası iyi, tamam.
Sonuçta güzel yani sonuçta o da burada hani bir çok ünlü bir DJ ve iş adamı kendisi.
Sağlam. Hı.
O yüzden hani onun şey ne derler, dünyanın neresine giderse gitsin işini yapabilecek durumda bir insan kendisi. O yüzden de anlaşıyoruz. Şimdi ben döndüm. Birincisi buradan aileme, anneciğime, babacığıma sevgiler. Tabii yaş alıyorlar. Ve de 4 senedir, 3,5 senedir yaklaşık ben Amerika'da 4 seneye yakın yaşadığım için bir yandan da dedim tamam ben bunları yaptım, filmi yaptım, menajerim var. Ben burada bir altyapımı kurdum ve teklifler gelmeye başladı.
Evet.
Gelince de ben böyle bir ne yapmam, bir sistem beni buraya çağırıyor. Burayı da unutturmamam gerekiyor. Çünkü gerçekten Eylül ayın...
Ama sende müthiş bir sadakat var aileye. <laughs> Ablacığın nasıl?
Ablacığım çok iyi. Onu da çok seviyorum.
Siz ikiniz beraber yunuslardan kedilere kadar bütün hayvanları kurtardınız şeyde.
Evet. Ya elimizden gelen her şeyi yaptık.
Tabii ki çok iyi yaptınız.
Evet.
Ama aileye de böyle bir sadakat var. Çünkü aslında ailenin böyle bir beklentisi yoktur.
Evet.
Yani biz yaşlandık gel bize bak diye.
Yok, asla yok. Hayır.
Aile kendi kendine ölür belli bir süreç içerisinde.
Hayır. Ya Allah korusun.
Senin işlerin devam eder.
<laughs> Ya bir yandan da benim de tamam benim de yaşım geliyor artık belli bir seviyeye.
<laughs> Anne baba bunu istemez. Ben de babayım yani. Sen de mi öleceksin? Yok daha var senin Sen dur, daha kariyerin başlamıştı.
Ya, Aynen.
Otur oturduğun yerde.
Yani tabii ya sonuçta bir 4 sene tamam ben eğitimimi aldım, hayallerimi gerçekleştirdim. Bir böyle bir kapılar açıldı, bir orada bir böyle bir altyapıyı kurdum. Ya hayalim benim ileride 6 ay burada, 6 ay orada ya da işte neyse böyle bir orası bir burası arasında bir köprü kurmak ve bunu başarabilmek. O yüzden de bir 3,5 sene kalmam gerekiyordu orada.
Peki buradan audition gönderebiliyor musun?
Tabii ki gönderiyorum.
Madem videoya çekiliyor.
Gönderiyorum.
Bizim oyunlarda var böyle arkadaşlarım.
Yapıyorum tabii ki.
Yani
Şey ilginç değil mi? Menajerin audition'a sokması oyuncuları.
ya çok acayip, çok acayip.
Bizde de menajer audition'a girebilir gibi bir...
Yani seni yönetebilir miyim, yönetemez miyim ona bakıyor yani.
<laughs> Evet ona... <laughs>
Çok, çok, çok acayip yani hakikaten.
<laughs>